Herkese merhaba vişnelerim. Bugün sizlerle birlikte size YouTube'da videoların izlenmesini nasıl artırırsınız onu size bugün paylaşacağım. Birkaç taktikler söyleyeceğim. Evet arkadaşlar. Birincisi, şimdi arkadaşlar diyelim ki siz short videolar paylaşıyorsunuz. Yani short dedim, kısa videolar. Evet, e, kısa videolar paylaşıyorsanız bu şekilde ama keşfete düşmeniz gerekiyor. Keşfette olursanız daha yararlı olmuş olur size bu anlattığım şeyler. Keşfettesiniz diyelim ki ya da keşfette değilseniz keşfetinizi açmanız gerekiyor. Şimdi ilk öncelikle size birinci taktiği anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar biz nasıl e, videolarımızı arttırırız ya da abonelerimizi, ikisini de aynı anda olabilir. Yani sorun değil, ikisi de aynı anda olur. Şimdi birincisi şudur. Şimdi arkadaşlar keşfetiniz açık ve videolar paylaşıyorsunuz ama bu videoları kaliteli yapmanız gerekiyor. Kaliteli yaparsanız e, daha işte, e, yararlı olabilir. Mesela diyelim ki ama keşfetiniz aşırı çok, aşırı iyi açılma, açık olması gerekiyor. Öyle iyi açık değilse şey yapacaksınız arkadaşlar. Açık değilse yapmanız gereken tek şey keşfetinize diyelim ki hani bazen keşfet sesleri oluyor ya, onlardan yapacaksınız ve e, diyelim ki kanaldan kanaldan şey isteyeceksiniz arkadaşlar. Kanaldan e, link isteyeceksiniz. Onlar size büyük harflerle link yazacak ve sizin keşfetiniz açılacak. Bu şekilde size daha yararlı bir şekilde keşfetiniz açılır. Keşfetiniz çok iyi açık olması gerekiyor bunu yapmamız için bizim. Eğer keşfetiniz açık, çok iyi açık olmazsa yapamazsınız. Hiçbir şekilde yapamazsınız. Evet, biz şimdi devam edelim. Sonra diyecekler ki keşfete çıkınca aa bu kız çok kaliteli videolar çekiyor diyecek. Yani kaliteli video yapmanız gerekiyor. Çok e, kaliteli videolar yap, e, yapıyor diyecek ve sizin kanalınıza bakacak. Bu kanalda videolarınız görecek. Çok güzel yapıyor diyecek falan filan işte. Ondan sonra bu sizin daha işinize yarama, yar, yaraması gerekiyor. Bunu yapınca e, şu şey şu şeyi kazanıyorsunuz. Hem videonuz artıyor. Diyelim ki videolarınızı da çok beğendi. Videolarınızı da kaliteli yapıyorsunuz. Ve bu e, şimdi kanalınıza bakan kişi diyecek ki aa bu kız gerçekten çok kaliteli şeyler yapıyor diyecek. Ve sizin kanalınıza abone olacak.
Sonra da bir tane yorumuna, bir tane videonun yorumuna e, diyecek ki yeni takipçin, işte siz de mutlu olacaksınız. Ve çok da işinize yar- yarayan bir taktik bu. Ben daha denemedim ama e, bir keresinde <laughs> denemiştim işte. Keşfetim açıktı o zamanlar ama çok iyi açık değildi işte, açmaya çalışıyorum ben de şu anda. Açmak için işte video paylaşacağım bol bol. Ama şu, şu kısa videolardan P K X D editi falan filan yaparım. Evet. İşte bu şekilde. Ondan sonra size bir şey de, e, ikinci taktiğimize geçelim o, o halde. İkinci taktiğimiz ise ikinci taktiğimiz ise düşünelim. Sizi ilk önce kendi builder oyununuz, yani benim şu oynadığım parkurlar gibi kendi oyununuzu yapacaksınız. Ve o oyunda bir sürü tak-, e, misafir toplamanız gerekiyor. Ve ondan sonra o misafirlere, gelenlere, ama takipçiniz olmaması gerekiyor gelenler. Takipçiniz olursa işinize yaramaz. Şimdi e, diyelim ki birisi geldi. Diyeceksiniz ki kanalıma abone ol diyeceksiniz. Bir tane petinize kanalınızın ismini yazacaksınız. Ve e, o kıza göstereceksiniz. O da gidecek, aa bu kızın kanalı var diyecek. O da, o da gidecek kana-, e, YouTube'a yazacak ve sizin kanalınızı bulacak. E, ve sizin o kaliteli güzel videolarınızı görünce e, hemen direktmen beğenecek, abone olacak, sevecek yani. Kanalınızı sevecekler. Bu şekilde. Ondan sonra e, şey, e, üçüncü taktiğimizi anlatıyoruz. Benim gibi böyle bir sürü parkur oynamanız gerekiyor ve çok iyi e, olmamız gerekiyor. Sonra bu şekilde ileri gittiğinizde diyelim ki e, birisi var ar- arkanızda ve onu diyeceksiniz ki işte onu alacaksınız, kucağınıza alacaksınız. Ondan sonra ona, ona yardım etmiş olacaksınız. Ee, o, o da, o da, o da sizinle arkadaş olacak sonra. Arkadaş olmasa başka insan bulun siz, siz o zaman. Ee, arkadaş ol, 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 olacak size. Ondan sonra siz de o, o arkadaş olduğunuz çocukla çocuğa diyeceksiniz ki kanalım işte kanalım var. Kanalıma abone ol diyeceksiniz. Ya da ben şurayı iki saattir yapamadım. İşte kanalım var diyeceksiniz. O çocuk da sizin kanalınızın olduğunu öğrenecek. Ve şey yapacak. Evet arkadaşlar. Daha demin bir sorunla karşılaştım. O yüzden maalesef videoyu durdurmak zorunda kaldım. Evet, işte bu şekilde arkadaşınıza kanalınızın ismini söyleyeceksiniz. Bu da sizin çok sevdiği için, ona hep yardım ettiğiniz için sizin kanalınızı tabii şey yapacak. Yine dediğim gibi kanalınızın ismini petinize yazacaksınız.
Ve kanalınızın ismini petinize yazdığınız anda şey olacak. O e, çocuk işte kanalınızın olduğunu öğrenecek ve hemen kanalınıza abone olacak. Videolarınızı da görmüş olacak. Hem bu şekilde video video izlenmesi de artar, sizin için faydalı olur. Çok faydalı olur hem de. Hele kanalları olanlar için. Ve arkadaşlar e, işte bu kadar. Sizi çok seviyorum, bu taktikleri deneyin lütfen. Hele keşfetinize de çok yarayacak bilgiler bunlar. Bay bay.